çocuklarımı markete göndermiştim. Atıştırmalı bir şeyler almak için kendilerine. Zaten bir daha geri dönemediler. İkisi de vefat etti trafik kazasına. Kaç yaşlarındaydı? Bir 12 kız olan, oğlan olan da erkek yani. O da 6 yaşındaydı. Acımız büyük. İnşallah düzelir. Diyecek bir şey bulamıyorum başka. <laughs> Oradan parke çarparak uçmuş oradan burada iki araba vardı. Iki arabanın arasında bu anan başını değil. İçeri o içeri fırlamış da de, içeride de tekrar. De Tazemiz devam ediyor. Herkesin başta olsun. Bizim de milletimiz. Benim vefat eden annemdir ee, annemle beraber buradaydık Ondan sonra e, olayda olay olduğunu gördük ilk, ilk tır ee, geri geldik buradaydık annemle beraber iki çocuğumla. annem buradaydık sonra bir baktım ses geldi yukarıya baktım İkinci tırın freni patladığını fark ettim anneye koşun çocuklara koşun ee, içeriye de ikinci tırın freni patlamış diye ee, o telaşla çocukları anneyi içeriye almaya çalışırken ben de şokta o şokta ile ben de aşağı kaçmışım Annem çocukları içeriye almaya çalıştım, onları gönderdim. Dönüşte geldim, anne çocuklar ne yapıyor, neredesin diye bağırarak şokta. Geldim baktım annem iki arabanın ara, ortasında yerde. Yani bayıldığını düşündüm. Kafasını kaldırınca, artık onları gözümle görünce şok oldum. İki tane kardeşimi kaybettik, bir tane amcam ve oğlu, iki tane yeğenlerimi kaybettik. Beş kişi var toplam, beş kişi var. Evet. Bütün Türkiye acılarını paylaştık. Allah razı olsun onlara.